Çın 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 çın. Çın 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 çın. Aa, çok acım. Ha? Burada bir şey yazıyor. Şehir lokantası. En iyi lokantası. Nereye? Ha? Bak. Çok acım. Çabuk bana yemek getirin. Efendim size ne getirebiliriz? Ah, bana yemek getirin. Tamam efendim, hemen getiriyoruz. Efendim yemeğiniz. İçecek nerede? Buyurun efendim, içeceğinizi şöyle koyayım. Ah, hadi beni yalnız bırak, ben yemeğimi yiyeceğim ha. Hesabı yatırın garson. Buyurun efendim, hesabınız. Ne? 50 lira mı? Ha, eh. Oh. Oh, sen şimdi ben polis arayayım da. Şimdi görürsün. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar umarım. Arkadaşlar bu videonun devamı gelmek için video 15 like atın.